Susturun şu kalbimi, bekleyemem azraili. Bana diyorlar deli, gelip görsen halimi. Şimdilerde ay yaşım, durdurun şu Yasin'i. Kalbe zehir gerekti, ben de içtim sevgili. Saat 02, şu an döküyorum içimi. Sevdiğim o kız var ya, yalancının tekiydi. Zorlamıştı kalbimi, seviyorum demişti. Zamansız bir ayrılık, kalbim aşka kilitli. Farklı geldim kahvelere, içtiğim bu son şişe. Sarılmıştım ben sana çok soğuk bir sabahta. Ellerimi tutmuştun sokağın ortasında. İçinde bir korku vardı kimse görmesin diye. Şimdilerde uzak, mutlu kal be sevdiğim. Çok sevmiştim ben seni, değerimi bilmedin. Kandırmışsın sen beni, seviyorum demiştin. Yalan oldu sözlerin, sen de gittin sevgilim. Telefonum çalmıyor, aşkım diye yazmıyor. Seni gördüğümde ben gözlerim doluyor. Ağlayasım geliyor, zor tutuyorum kendimi. Beni görenler diyor, şu gelen Yasin değil mi?